Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu seferki videomuzda Muallim Naci'yi arkadaşlar işleyeceğiz. Peki şifremiz ne? Şifremiz yeşil alan, hepsi şifre. Müzik Muallimi Naci. Müzik Muallimi Naci nasıl bir kişiymiş? Hemen bakalım arkadaşlar. Müzik Muallimi Naci. Arkadaşlar Muallim Naci'nin biliyorsunuz çocukluk dönemi var. Muallim Naci çocukken arkadaşlar Ömer'dir adı. Daha doğrusu asıl adı Ömer'dir. Daha sonra Muallim Naci'yi takma isim olarak kullanmıştır. Ömer arkadaşlar küçükken hastalanıyor değerli arkadaşlar. Ateşleniyor ve annesi onu iyileştirmeye çalışıyor. Annesinin adı ne? Sümbüle. Annesinin adı Sümbüle. Ve arkadaşlar ateşim düştü anne, üşümüyorum diyor. Annesi ne diyor? Oğlum hastalıktan heder oldun. Şelaleden demleme şu bitki çayını iç de iyileş diyor arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyor? Ömer'i iyileştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Hastalıktan heder oldun. Şelaleden demleme şu bitki çayını iç de iyileş diyor arkadaşlar. Ve sonra ne diyor? Tabii çocukluk hisleriyle Ömer büyüyünce müzik muallimi olacağım anne diyor arkadaşlar. Annesi de tabii bunu büyük bir sevinçle karşılıyor. İnşallah Ömer, ama şimdi şu çayı iç, önce iyileş, sonra hedeflerine ulaşırsın diyor arkadaşlar. Ömer hakikaten de arkadaşlar hedeflerinin peşinden koşuyor. Bu kim? Muallim Naci. Ömer arkadaşlar takma isim olarak ne kullanıyordu? Naci ismini. Naci ne oluyor arkadaşlar? Muallim. Muallim ne demek? Öğretmen. Ne öğretmeni arkadaşlar? Müzik öğretmeni. Müzik muallimi oluyor. Ve değerli arkadaşlar yanında bir de öğrencisi var. Öğrencisinin adı ne? Firuzan. Firuzan'a arkadaşlar köylü kızların şarkısını söyletiyor. Köylü kızların şarkısını söyleyeceksin Firuzan. Son, 2, 3 başla diyerek arkadaşlar kendisi de gitar çalıyor. Öğrencisine şarkı söylettiriyor arkadaşlar. Buradaki kurgumuza, şifremize göre. Muallim Naci arkadaşlar gerçek hayatta da asıl adı Ömer'dir arkadaşlar. Ömer'in Çocukluğu adında az sonra bir de eseri olacak. Göreceğiz. Müzik Muallimi Naci olarak kodladık. Müzik Muallimi Naci'nin başından geçenler. Tabii küçüklüğünde adı Ömer. Daha sonra büyüyor ve hedeflerine ulaşıyor. Şimdi eserlerine bakalım arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Ateşpare. Biliyorsunuz ne yapıyordu? Ateşleniyordu çocukken Ömer'imiz, bizim Ömer ateşleniyordu. Annesi ne yapıyordu? Şelaleden demleme bir bitki çayı içiriyordu değil mi arkadaşlar? Şelaleden demleme, demleme, demdeme. Şelaleden demleme bitki çayı içiriyordu. Ve arkadaşlar Annesinin adı neydi? Sümbüle'ydi. Annesinin adı Sümbüle'ydi. Firuzan az sonra gelecek arkadaşlar. Annesi Sümbüle kendisine şelaleden demleme çay içiriyordu ve iyileştirmeye çalışıyordu ateşi düştükten sonra. Ve arkadaşlar Firuzan neyi söyleyecek? Köylü kızların şarkısını söyleyecek. Hemen bakalım ne yapıyordu Ömer? Hastalıktan heder oluyordu arkadaşlar. Ömer'in çocukluğu hastalıktan arkadaşlar heder oluyordu. Daha sonra arkadaşlar Ömer Muallim Naci oluyordu ve ne yapıyordu? Firuzan'la birlikte köylü kızların şarkısını seslendiriyorlardı diyoruz. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın.